Evet arkadaşlar, on üç Mart iki bin yirmi bir günlerden cumartesi Adana yarışlarla beraberiz. Adana ikinci altılıyı paylaşacağız arkadaşlar. Puanlamanın sonunda altılı ganyan tahminimiz gelecektir arkadaşlar. Nacizane zor bir yarış. Bir tane tekimiz var arkadaşlar. Bugün programda baktığımızda diğer yerler bayağı bir sıkıntılı çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk ayakla başlamak istiyorum. İlk ayakla başlamadan evvel kanalımıza abone değilseniz abone olun arkadaşlar. İlk ayakla başlamak istiyorum. Adana ikinci, ikinci altılı ganyanın ilk ayağıyla sıralama yapacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, sonrasında sekiz, dokuz şeklinde bir sıralama yapacağım arkadaşlar. Karışık bir yarış, maiden bir yarış, denk güçler. Baktığımızda öne çıkan bir safkan fazlaca görünmüyor arkadaşlar. Bu koşuyu nacizane benim fikrim bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz şeklinde geçmeye çalışacağız arkadaşlar. İlk ayağı bu şekilde yorumlayacağız. Günün ikinci ayağına geldiğimizde sekiz numaralı taşıyıcı iki yüz puanlı arkadaşlar, gruptan ayrılmış bir safkandır. Bilginiz olsun. Yarın için Adana'da bizim bankomuzdur, bültenimizin tekidir arkadaşlar. Bu safkan Ahmet Çelik idaresinde. Ahmet Çelik'in de e, tabiri caizse arkadaşlar düzgün binmesini bekliyorum bu safkana. Lakayt bir şekilde binme, binmemesini bekliyorum. Kazanacaktır arkadaşlar bu safkan. Büyük bir olasılıkla bültenimizin tekidir. Aynı şekilde yanına at yazacak arka, arkadaşlar için söylüyorum. Başka yerde teki olan arkadaşlar için rakip vermek istiyorum arkadaşlar. üç, dört, beş, sonrasında iki, sonrasında arkadaşlar on iki şeklinde bir sıralama vereceğim burada. Baktığımızda taşıyıcı iki yüz puanla Ahmet Çelik idaresinde bültenimizin bankosudur, tekidir. Yanına yaklaşan bir safkan görünmüyor arkadaşlar. Kazanması gerekiyor. Tabiri caizse vasat bir grupta start oluyor arkadaşlar. Bu koşuyu kazanacaktır. Kazanması gerekir. Bu koşudaki tekimiz, bugünkü tekimiz bu safkandır, taşıyıcıdır arkadaşlar. Sonraki aya geldiğimizde yine çok karışık yarışlardan bir tanesi tay yarışı, dört büyük arı yarışı, yarış arkadaşlar. Sırasıyla baktığımızda bir, iki, üç, daha sonra on önde görünse de arkadaşlar sonrasında dört, beş, sekiz, dokuz şeklinde bir sıralama vereceğim arkadaşlar. Yine aynı şekilde karışık bir koşu, sıkıntılı bir yarışa benziyor. bir, iki, üç favorilerimiz, daha sonra on numaralı Altın Kop favorilerimiz, fakat baktığımızda dört, beş, sekiz, dokuz da devreye girebilir arkadaşlar. Bu koşuyu da kalabalık geçiyor. Sonraki aya geldiğimizde dört numaralı Kanekon'un dört yüz puanla favorimiz, fakat bayağıdır start almıyor arkadaşlar. Bu safkan çim yarışını bekliyor. Pleshanesinde sekiz numaralı Uğur Bey, Mehmet Kaya ile yarışlarını hatırlayacağız bu safkanın. İyi grupları geçmişti. sekiz numaralı Uğur Bey yine çimi bekleyen, arası olan bir safkan, sonrasında iki numaralı iz bırakan ve yedi numaralı Romalo diyeceğim arkadaşlar. Bu koşu beş, sekiz ön planda, Taksim iki, yedi şeklinde arkadaşlar. Bu koşuyu da böyle geçeceğiz. Sonraki aya geldiğimizde yine kırmızıların fazla olduğu bir puanlama. Yine tabiri caizse sakat bir yarış arkadaşlar. Sıralamayı direkt yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, sonrasında yedi, sekiz, sonrasında on, on bir şeklinde bir sıralama vereceğim. Favori olarak belirteceğim bir safkan yok maalesef bu koşuda. Yine aynı şekilde vasat bir grup. Hepsi birbirini geçebilir. Bu koşuda böyle özetliyoruz. Günün son ayağına geldiğimizde burada da aynı şekilde yedi sekiz safkanın eşit şansa sahip olduğunu görüyoruz. Bunlar bir, dört, beş, altı, sonrasında on beş, on altı, on yedi, on sekiz şeklinde sıralama yapacağım. Yeri olanlar on iki numaralı safkanı da yazabilir. Daha sonra yedi numaralı safkan, daha sonra iki, üç numaralı safkanları da ekleyebilir arkadaşlar. Yine karışık bir koşu, cazip güzel bir ikramiye vermesini bekliyorum arkadaşlar. Bugün Adana'nın ikinci altılısının altılı ganyan tahminimize geldiğimizde ilk ayak üç, bir, iki, dört, beş, altı, sekiz, dokuz şeklinde yazdık. İkinci ayak sekiz taşıyıcı arkadaşlar. Bültenimizin tekidir, bankosudur. Sonrasında bir, iki, üç az farklı önde olsa da on beş, sekiz, dört, dokuz şeklinde bir sıralama vereceğim. Aynı şekilde günün dördüncü ayağı beş numara yine aynı şekilde az bir farklı önde olsa da iki, sekiz, yedi plase hanesinde, daha sonra bir, dört, altı, dokuz şeklinde günün beşinci ayağı beş, sekiz, iki, üç, on bir, bir, dört, yedi, on şeklinde kalabalık geçilmesi gereken yarışlardan bir tanesi. Son ayak yine aynı şekilde bir, dört, beş, altı, on beş, on altı, on yedi Taksim yeri olanlar iki, üç, yedi, on bir, on üç, on sekiz şeklinde bir sıralama vereceğim arkadaşlar. Baktığımızda denk güçler, birbirine yakın safkanların fazlaca koştuğu bir koşu. Nacizane bizim ikinci ayakta sekiz numaralı taşıyıcı tekimizdir arkadaşlar. Yarın için bu safkanın üstüne oyun kuracağız. Ee, şöyle bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Bütçesi olmayanlar, altılı oynayamayacak olan arkadaşlar beşli ganyan oynayabilir arkadaşlar. İkinci ayak beşli ganyan, ilk ayağı altılı ganyan, ikinci ayağı sekiz numaralı taşıyıcı bankomuzdur. Rakipleri plase hanesinde yazılmıştır arkadaşlar. Taşıyıcının kazanmasını bekliyoruz. Bütçesi olmayan arkadaşlar, ufak oynayan arkadaşlar beşli ganyana yönelebilir. Baktığımızda cazip, güzel bir ikramiye vermesini bekliyorum. Adana'nın bir tane tekimiz var. Güveniyoruz. Aynı şekilde taşıyıcı güveniyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone ol tuşuna basınız. Herkese bol şanslar.